Hatay'da kuvvetli fırtınanın 3 katlı apartmanın metal çatısını uçurduğu anlar kameraya yansıdı. Meteorolojinin uyarıda bulunduğu Hatay'da kuvvetli fırtına ve yağış gece saatlerinden itibaren etkisini hissettirmeye başladı. Gün boyu devam eden fırtına ve yağış kentte hayatı olumsuz etkiledi.
Hayır, hayır.
Antakya ilçesinde binaların çatılarında uçmalar yaşandı. Serinyol mahallesinde bulunan 3 katlı bir apartmanın metal çatısının uçtuğu anlar cep telefonu kamerasına yansıdı. Korkutan görüntülerin yaşandığı anlarda cadde üzerinde kimsenin olmaması ise olası kazayı önledi.